Merhaba arkadaşlar, şu anda Ağrı Dağı'nın eteklerindeyiz. Yaklaşık Ağrı Dağı'na hemen hemen bir altı yedi kilometre uzaklıktayız. Karşıdaki köyü hemen altındaki Yeni Doğan köyü. Ağrı Dağı'nın yüksekliğine gelecek olursak beş bin yüz otuz yedi metre yüksekliğinde. Söylenenlere göre Tendürek ve Ağrı Dağı'nın bin sekiz yüz kırk ve bin sekiz yüz elli beş yıllarında son patlayan yanardağ olarak biliniyor. Volkanik yanardağ. Onun, onun yanı sıra Küçük Ağrı Dağı ve Büyük Ağrı Dağı olmak üzere iki, de, iki yanardağından oluşuyor. Ve bu kaya parçacıkları da çoğunluğu eskiden patladığı üzere onların parçaları olarak biliniyor. Aldığımız bilgiler de bu neticede. Şu anda dediğim üzere hava derecesi artı on iki hissedilen tabii ki de bu. İlerli, ilerlere gittiğimiz sürece bu düşüyor. Ve şu anda Ağrı Dağı'nın hemen hemen her bölgesinde kar var. Yani şu anda hava derecesi gayet normal ve güzel. Biraz da güneşimiz de var tabii ki de. Gayet her şey yolunda.